Dört işlem yapmayı bilmeyen TÜİK Başkanı açıklama yapmış. Demiş ki ha yüzde kırk beş ha yüzde yetmiş beş ne fark eder? Doğru. Hiçbir şey fark etmez. Çünkü sizin için fark etmiyor. Millet ne kadar enflasyon altında ezilirse ezilsin umurunuzda değil. Sizin için fark etmiyor. Ve maalesef dört işlemi yapmayı dahi bilmeyen TÜİK Başkanı akıl almaz rakamlar açıklamış. Şimdi en son, en son açıklanan rakamlara bakıyoruz. Bakın Türkiye'de zeytin yüz otuz dört liraymış. Ben buradan sesleniyorum. yüz otuz dört liraya zeytin var mı bu ülkede? Fakat hesap yapmayı bilmeyen ve yazdıklarını da kontrol etmeyi bile beceremeyen TÜİK Başkanı başka bir hata daha yapmış. Bakın zeytinyağı yüz on üç liraymış. Ey TÜİK Başkanı, şunun cevabını verir misin? Kaç kilo zeytinden kaç, kaç litre zeytinyağı çıkar? Bilmiyorsan ben sana söyleyeyim. Ortalama beş kilo zeytinden bir litre zeytinyağı çıkar. E buna göre nasıl oldu da zeytinyağı, bir litre zeytinyağı bir kilo zeytinden daha ucuz olur? Buna inanmak mümkün mü? Bunu dahi, bunu dahi kontrol etmekten, bunun dahi hesabını yapmaktan acizsin. Şimdi bakın, iki bin yirmi ikiye kadar Türkiye'de enflasyon sepetindeki maddelerin ortalama fiyatları açıkça ifade ediliyordu. Ve buradan insanlar neyin ne olduğunu görme şansına sahipti. Ve Türkiye'nin yirmi altı bölgesinde yapılıyordu bu. yirmi ikiden sonra her şeyin üstü örtüldü. Aman ha, milletin gerçeklerden haberi olmasın. Millet neyin ne olduğundan bilgi sahibi olmasın. Biz söyleyelim, onlar da inansın. Çünkü bugüne kadar hep bunu yaptılar. Bakın burada enteresan bir grafik var. O tarihe kadar hem TÜİK'in hem İTO'nun hem de ENAG'ın açıkladığı rakamlar, enflasyon oranları birbirine çok yakın. Ama ne zaman ki gerçekleri örtmeye başladılar, bilgileri gizlemeye başladılar, ondan sonra aradaki rakamlar giderek artmaya başladı. Tabiatıyla TÜİK milletten gerçekleri saklıyor. Peki niye saklıyor? Onu da ifade edeyim. Çünkü bu ülkede memur maaşlarına yapılacak olan zam, emekli maaşlarına yapılacak olan zam TÜİK'in açıkladığı enflasyon rakamlarına göre yapılıyor. Ve bundan dolayıdır ki enflasyon rakamları düşük gösterilerek vatandaşın cebine elini uzatarak onun alın terinin, emeğinin karşılığı olan maaşına göz koyuyorlar. Ve büyük bir haksızlık. Bu bir kul hakkıdır. Ve bunun arkasında TÜİK'in yapmış olduğu bu kuralsız, bu mesnetsiz ve matematik kurallarını da ayaklar altına alan açıklamalar var. Ve sonra başkan açıklama yapmış. Demiş ki sözlerim çarpıtılıyor. Yahu çarpıtmayı en iyi sen bilirsin bu ülkede. Rakamları çarpıtan sensin, gerçekleri çarpıtan sensin, enflasyon oranlarını çarpıtan sensin. Kalkıp hala utanmadan, sıkılmadan rakamlar çarpıtılıyor, söylediklerim çarpıtılıyor diyor.
Çarpıtma konusunda Türkiye'de uzman olan sizsiniz. Açık yüreklilikle, samimi olarak bu rakamların doğrusunu açıklasanız bu millette ona göre tedbirini alacak ve biz siyasiler size hesap soracağız. Mahkeme karar verdi. Dedi ki bu rakamları detaylı bir şekilde açıklamak zorundasın. Niye açıklamıyorsun? Niye bugüne kadar gizledin? Niye milletten gerçekleri sakladın? En sonunda demiş ki aslında enflasyonun neticesini millet psikolojik olarak hissediyor. Bakın bunu söyleyecek bir insanın Türkiye'de psikolojisinin bozuk olması lazım. Normal bir ruh sağlığına, normal bir vicdana sahip hiç kimse bu lafı edemez. Ha bir şey daha var. Bu açıkladığınız rakamların içerisinde çok enteresan bir şey daha var. Türkiye'de uzman doktorun muayene ücreti otuz dört liraymış. İnanılır gibi değil. Hakikaten dünyadan kopmuş ve gerçeklerden kopmuşlar. Şimdi TÜİK Başkanı'na açık bir çağrım var. Hem İngiltere'de doktorluk diploması olan hem Türkiye'de yıllarca hekimlik yapmış, uzman hekimlik diploması olan biri olarak söylüyorum. Bedava muayene edeceğim seni Sayın Başkan. Seni de arkadaşlarını da bu rakamlarla milleti kandırmaya çalışan bütün heyetini bedava muayene edeceğim. otuz dört lira da istemiyorum. Ama verdiğim rapora uyacaksınız. Altındaki imzama uyacaksınız. Sizin için ne söylersem itibar edeceksiniz. İki diplomalı bir hekim olarak. Yazıktır, günahtır. Millete zulmetmeyin.